Bu sabah Londra sokaklarında yürürken duvarın üzerine bırakılmış bir oyuncak seti gördüm. Yanında da puzzle varmış. Nasıl da güzel düzenlice bırakılmış. Bu şehirde insanlar kullanmadıkları ama işe yarar eşyaları sokağa böyle bırakıyor. Belki bir başkası kullanır diye. Bu anlamlı davranış üretim baskısını azaltıyor ve doğayı korumaya katkı sağlıyor. Ve yine yürürken bir kahve makinesiyle karşılaştım. Bir başkası kullanabilsin diye onu da duvarın üstüne koymuşlar. Bu sadece cömertlik değil, aynı zamanda dünyaya hizmet. Daha az tüket, daha çok yaşat.